Sevgili Mayıs Annesi takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilmecelerden yeni bir video hazırladım size. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Hadi bilmecelerimize başlayalım. Birinci bilmecemiz, yemeğin başı, hastanın aşı. Acaba bu bilmecemiz nedir? Cevabımız çorba. Hadi ikinci bilmecemize bakalım. Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi. Tahmininiz doğru. Cevap yıldızdı. Hadi bir sonrakine geçelim. Ve üçüncü bilmecemiz. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Çok iyi gidiyorsun. Cevabımız kalp. Bilmecelerimize devam ediyoruz. Kare kutu, içi insan dolu. Bulabildiniz mi? Cevabımız televizyondu. Hız kesmeden bilmecelerimize devam edelim. Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Kanadı olup kuş olmayan bilmecemizin cevabı tavuk. Devam ediyoruz. Yaprakları uçurur, gökyüzünü süpürür. Yaprakları uçurup gökyüzünü süpüren cevabımız tabii ki rüzgar. Hadi bakalım, sıkılmadınız değil mi? Devam ediyoruz. Yoldan gelir yürümeden, dala konar görünmeden. Acaba bu nedir? Cevap kuş. Yarım kaşık duvara yapışık. Bunu hepimiz biliyoruz bence. Bilmecemizin cevabı kulak. Kafamıza yapışık. Bilmeceler devam ediyor. Bakınca görünürsün, kaçınca silinirsin. Neye bakarsak kendimizi görürüz? Tabii ki ayna. Eğleniyor muyuz? Umarım eğleniyoruzdur. Sıradaki bilmecemiz tarlada biter, makine büker, sabah akşam elimi yüzümü öper. Nedir acaba bu bilmecemiz? Elimizi yüzümüzü öpen havludur. Bir şeyin adını anmadan o şeyin ne olduğunu bilmeyi dinleyene ya da okuyana bırakan oyunlara bilmece denir. Bilmecenin de tanımını yaptıktan sonra bir bilmece daha okuyalım. Yer altında kırmızı minare.
Yoksa bilemediniz mi? Cevap havuç. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sıradaki bilmecemiz: duruşu ömür, gözleri kömür. Soğuk dondurur, sıcak öldürür. Soğukta ayakta kalan ama sıcakta eriyip giden cevabımız kardan adam. Bilmeceler her nesilden ve her kesimden kişiye hitap eden, zevk veren, düşündüren oyunlardır. Ve biz milletçe çocukluğumuzu kaybetmeden oyunlar oynamayı çok severiz. Hadi oyunumuza devam edelim. Kulağını büktükçe ağzı sulanır. Acaba nedir? Biz kulağını büker çeviririz ama o bize su verir. Musluk. Geldik son iki bilmecemize. Ağzı var odun yutar, bacası var duman tüter. Ne kadar da oburdur sobalar. Nasıl da yutarlar o koca odunları, değil mi? İşte geldik son bilmecemize. Gece dolu, gündüz boş, içinde yatması hoş. Hepimizin akşam olup yatmak için dört gözle beklediği rahat yataklarımız. Cevabımız yatak. Güzel bilmecelerle dolu bu videomun da sonuna geldik. Düşündüren, aynı zamanda eğlendiren bilmecelerle dolu bu videoda ben çok eğlendim. Umarım siz de benimle birlikte çok eğlenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolarımızdan haberdar olmak için bildiri butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, bilmecelerle kalın, hep mutlu olun. Mayıs Annesi kanalımızı takip etmeyi unutmayın.